Bugün size denizi çok gösteremiyorum. Her tarafı sis kaplamış. Herkese sisli puslu bir Zonguldak'tan selam olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Şükürler olsun. Çok şükür her günümüze. Allah bu günlerimizi aratmasın. Şimdi ben BİM'e gideceğim. Ee, bana Hisar çaydanlık yazan arkadaşlar var ya, bir bakacağım ama e, benim evdeki çaydanlığa benziyor galiba o. Yine de bakacağım. Eğer üşenmezsem yukarı çıkacağım. Şu halı overlockçusu var, ona bir soracağım. Hani getirsem hemen bugün içinde yapabiliyor mu? Bilmiyorum, bir oraya da gidesim var. Bir iki işim var yani. Çıkmışken pide falan alacağım. Daha sonradan çıkamıyorum. Bakalım yavaş yavaş gideceğim. Ha, onu diyordum ama bir baktım saat daha on iki buçuk. Ana dedim. Ben saati böyle bir buçuk falan zannediyordum. Bugün de videom size geç geldi. <laughs> Bazen böyle aksilikler oluyor. Normalde benim saatlerim şaşmaz bilirsiniz. Ama bazen böyle oluyor arkadaşlar. Sağlık olsun. Sizin orada havalar nasıl? Dünkü havadan eser yok. Dün resmen bahar havasıydı. İşte bu da insanları hasta yapıyor. Şekil A'da duyduğunuz gibi şu an göremiyorsunuz. Sesim, boğazım. E dün bir de ben araba yıkadım tabii. Biraz terledim galiba. Ne bileyim, böyle grip olacak gibi hissediyorum da inşallah olmayız bakalım. Neyse, çok konuşmayayım ben şimdi. İçeri gideyim. Ev derli toplu ama yine bir süpürmem silmem gerekiyor. Onları belki sizlerle yaparız. Ondan önce saat bir bir buçuk olsun ya da bir mi olsun? Aynen bir olsun, beraber çıkalım.
Evet, şimdi bu Yeşim ne yapıyor sizce? Bu yağmurlu havada hem içim açılsın istiyorum. Parkta bir iki tur yürüyeceğim. Çok yürümeyeceğim. Cüzdan da burada. Ee, şeye gideceğim. BİM'e gideceğim. Söyledim galiba, işte o çaydanlığa bakacağım. Daha sonra e, ikinci BİM'in orada şey var. Cinli evimiz. <laughs> Neydi? E, halı overlockçusu var. Üşenmezsem oraya gideceğim. Ki bugün getir derse, hani hemen yaparsa böyle birkaç saat içinde. Gerçi arabayla çıkarım, sorun olmaz da. Bir aklım diyor ki krem halıları kaldır Yeşo. Gri halıları ser. Onları da böyle Ramazan'ın ortalarına doğru, yani haftaya falan yıkamaya ver. Hatta şimdiden versem iyi olacak bence. O esnada yok, püsküllerini kestirip yıkamaya versem daha mantıklı değil mi? Aynen. Bilmiyorum, bir oraya şimdi sorayım. Eğer evet gün içinde yapıyoruz derse, bugün artık saat ikiye geldi. Bugün geçti de yarın getiririm belki. Ben de bilmiyorum ya ne yapacağımı da işte. Öyle arkadaşlarım, hem sizlerle sohbet edeyim dedim şöyle yüz yüze. Bugün böyle biraz solgun gözüküyorum, farkındayım. Hele dudaklarım böyle şey gibi, kanım çekilmiş gibi.
Öyle işte. Şimdi şöyle içimize çekelim. Yağmurda yürümeyi sevenler burada mısınız? Ben severim. Islanmayı aslında sevmiyorum ama ıslanınca da böyle ne bileyim hoşuma gidiyor. Hadi gidelim o zaman. BİM'de buluşuruz sizlerle. Çok bir şey kaldığını da düşünmüyorum açıkçası da. Bugün böyle et sote pilav çorbamı yapayım. Yoksa tavuklu pilav çorbamı yapayım. Bir muallaktayım. Ona da bakacağız. Daha karşı komşumun tabağını da vermedim. Ne yaparım bilmiyorum. Sağlık ocağının camından bana bakıyorlar. <laughs> O yüzden kapatayım telefonu şimdi. Şöyle burada bir tur attım. Yaren aradı. Yaren uyuyordu normalde. Anne neredesin dedi. Dedim markete gideceğim. Akşam için planın var mı diyor, yemek planın. Söyledim ona. İşte ya tavuklu pilav ya da et kavurayım diye. Çökertme yapar mısın anne dedi. Bunlara bakın. Tavuklu çökertme istiyormuş. Ben de tamam kızım dedim. Ay şu ağacın güzelliğine baksanıza. Öyle yani, şimdi tavuk göğsü alalım. Onu güzel soslayalım. İftara şöyle az bir zaman kala patatesleri kızartırız. Tabii patatesleri sizle önceden güzel keseriz ince ince. Aslında BİM'de böyle şey var, ince patates ama bilemedim ki onunla güzel olur mu? Ya da neyse ben kendim patates güzel keseyim. Niye buradan yürüdüm onu da bilmiyorum. Kuş sesleri eşliğinde şöyle bir tur daha atayım, BİM'e gidelim. Saatte ikiyi geçti galiba ya da iki oldu. Şöyle bir şey var ama böyle düşünmüyorum. Hemen şöyle tavuğumu aldım. Fırından da pidemi aldım da kalabalık o taraflar, bir bakacağım şimdi. Burada yeller esiyor. Kalmamış da Emsa'nın şeyleri gelmiş, böyle tavaları falan. Şöyle bir bardak var bakın, yetmiş T L. Çaydanlığın esamesi yok. Hiç kalmamış hem de battaniyeler var. Ön tarafta da şeyler var. Şöyle bir mandallık gibi kullanılır sanırım, böyle bir şey var. Saklama kapları var. Ne çabuk bitirmişler. Kaşıklık plastik var. Bayağı da şey kalabalık, cumadan çıkanlar geliyor ya. Bu sahanlar falan var. Bir de şunlar güzel. Böyle üçlü Rakle'nin bardakları bak. Hisar'ın tencereleri var ama çaydanlık uçmuş. Fon perdeler, nevresimler, yastık kılıfları. Şuralarda da bir şeyler var. Oralara da bakayım. Yukarı gideyim şimdi, ben çok da ıslandım ha. Bana bakın bana. Sırılsıklam oldum da şu ileride. Hiç akıl kârı değil zaten, grip gibiyim. Neyse olan oldu. Ayaklarım zaten su içinde. <laughs> Bu ayakkabıyı giyersem böyle olur tabii. Yeşim dediğinizi duyar gibiyim. Aynen. Şuradaki BİM'e de bakarım. Hemen ilk şeye gideceğim ama. Halıcıya gideceğim de bir soracağım. İnşallah da yapıyordur ha. Tam şu arkamdaki yer konuştum. Mesela yarın getirsem hemen yapıyorlarmış. Aslında bugün getirsem mi ya? Ama işte sırılsıklam da oldum.
Bilmiyorum, neyse, e, hesapladı. altı metrekare benim. Ya altı metre. Çünkü eni bir metre yolluklarım üç parça. yüz yirmi T L iyi yani. Eve bir gideyim de belki bugün getiririm. Bilmiyorum arkadaşlar. Bakacağım duruma göre. Şimdi bugün getirirsem ama bir daha çıkmam lazım. Öf, bugün niye böyleyim ben ya? Görüyor musunuz halimi? Çıktığımda bu kadar yağmıyordu ya. Ben mahvoldum. Şöyle geniş açı yapayım. Her şey yine havalarda. Halıyı da güzel buraya böyle vurdum. Bugün müstesna süpürüyor. Dün ben süpürmüştüm. En son yine müstesnayı sildireceğim. Toz alacağım. Bu odayı yerleştireceğim. Şimdi buradan çıkayım. Halıları kaldırdım. Tekrar gidecektim ama üşendim. Ee, neden üşendim biliyor musunuz? Orkideyi de şöyle bir saniye arkadaşlar. Sudaydı. Şöyle bunu da içeri koyalım da. Çok yağmur. Yani aşırı ıslandım. Zaten hasta gibiyim. Açıkçası korktum. Şöyle dursun şimdilik. Evet, başka kaldırılacak bir şey. Ha, ne diyordum? Bunları nasipse yarın güzel katladım, getiririm. Ay, buralara hep su dökmüşüm. Buraları kurulamam lazım ki. Şöyle müstesna süpürmeden yerleri de ona sildireceğim. Bugün böyle olsun. Bunlar neyin suyu biliyor musunuz? Kabanımdan gelenler, üstümden. Hemen makineyi açtım. Kabanıma bakar mısınız? Buraya koydum. Kabanımdan çıkan suları fark ediyor musunuz? Şıpır şıpır. Bakın su damlıyor. Öyle bir ıslandım ki. Baksanıza. Çıkarken böyle değildi de. Neyse, o da burada böyle kendini çeksin. Ben de şimdi hemen şunları falan böyle koydum. Buraları en son ayarlarız. Kaban kurusun. Aldıklarımı çıkardım. Bunu da yıkadım, daha yerine kaldırmadım. Sanki bir tık su lekesi olmuş. Tavuk aldık. Bir tane krema aldım şöyle yemekler için. Evde dursun diye BİM'e gelmişti Pınar'ın. Ee, daha sonra günlük süt aldım. Bilmiyorum hani sütlaç yapsam mı? Başka bir şey mi yapsam? Evet, Barış Bey arıyor. Şimdi ben Barış Bey'e döneyim. Un el, ay un helvası diyorum. Un çorbası istedi Yaren. Un çorbası yapacağım. Şu dolapları da şöyle üstünden hep silmem lazım. Ben böyle tutuyorum da Yaren ister istemez şöyle şuralara değdiriyor ellerini. Hep leke olmuş. Öyle bakalım arkadaşlar. Yaren de telefon konuşması yapıyor. Şimdi eşimle konuşurken hemen şöyle tavuğu keseceğim. Kaplarımı falan ayarladım. Unu getirdim. Yaren dedim ya un çorbası istedi. Aslında mercimek dedi tekrar. Dedim mercimek hani iki gün içtik ya bir de. Yeter kızım dedim. Döktük. O zaman un çorbası anne dedi. Dolapta da bir tane et suyum kalmış. Şöyle üç kaşık un koydum. Tereyağında bunlar güzel. Böyle hafif rengi dönecek. Kavuracağım. O esnada şehriye ekleyeceğim. Et suyu. Çorbamız hazır olacak arkadaşlar.
Bu kadar yani. Şimdi güzel karıştıra karıştıra rengini değiştirelim. O esnada ben hemen şehriye getireyim. Şu un teknemi kaldırayım. Hadi bakalım. Müstesnacık da yatak odasına gidiyor. Aynen, salon bitmiş. En sonunda bunu temizleyeyim. Çorbam kıvam alsın. Bu biraz kaynarken ben hemen tavukları soslayayım. Biraz sosta beklesin. O esnada hemen e, patatesleri ince ince keselim. Çökertme yapacağımız için böyle ince ve uzun uzun keseceğiz. Çaydanlık evet yazan çok arkadaş oldu. Tekrardan teşekkür ediyorum hepinize. E, buradaki BİM'lerde yoktu. Sağlık olsun, hiç önemli değil vallahi. Hiç üzülmedim, yalan söyleyemem. Çünkü bilmiyorum, hani benim sanki evdeki çaydanlığa benziyordu açıkçası. Alır mıydım da bilmiyorum. Ama yine de bakmaya gittim ama her şey nasip. Şimdi müstesnanın işi bitecek. Bir tek ara yer kaldı. Orayı siliyor. Aman süpürüyor. Hemen şeyi koyacağım. Mopunu takacağım. Hızlı bir şekilde evi de silsin. Onu da temizleriz. Bulaşık makinesi çalışıyor. Çamaşır <laughs> makinesi çalışıyor. Allah. Sizin menüde bugün neler var bakalım hanımlar. Ara ara menüleri paylaşalım. Birbirimize fikir olsun. Aslında ben bugün şey de düşünmüştüm. Karnıyarık patlıcan almıştım ya. Ama Yaren şimdi bunu deyince dedim Yaren istediğini yapalım. Sosuna da ne katacağım şimdiden söyleyeyim. Sarımsak bilmiyorum katar mıyım? Kırmızı biber. Böyle kıpkırmızı da yapmayacağım. Salça yani biber salçası pardon. Toz biber, karabiber, işte kekik. Belki bir kaşık yoğurt da koyarım. Yoğurt koyunca böyle yumuşak da oluyor. Sıvı yağ o şekilde iftar saati yaklaşana kadar dolapta bekleteceğim. Sonra da hemen tavaya atacağım. Suyunu çekecek ve nar gibi kızaracak. Ara ara çorbayı da karıştıralım. Zaten çorba tamam. Sadece kıvam alması için böyle ekliyorum. Bugün de tatlı herhalde yapmam ben.
Bak arada pırpır yapıyor yine bu ışık. Şimdi buna bir kaşık yoğurt koydum. Sarımsak koydum. Zeytinyağı koydum. Baharatları koydum. Kekik, karabiber, kırmızı biber. Şöyle tavuklarımı kesmiştim sizle. Yıkadım. Tuz da koydum. Şimdi güzel harmanlayacağım. Saatlerimiz dört oldu. Bu niye böyle yaptı yine ya? Neyse bir kırmızı biber daha ekleyeyim buna. Yani toz biber bir tık daha kırmızı olsun. Dolapta biraz beklesin ve ondan sonra da inşallah şöyle iftardan önce bunu yaparım ki bunu sonradan ısıtabiliyorsunuz. Şimdi karıştırayım. Bu kase de yalnız güzel ve bayağı derinmiş. Bulursam birer tane daha alacağım ablamla kendime. Güzelmiş. Annemde de siyahı var bunun böyle farklısı. Ablam almıştı. Ay suyu çok doldurdum galiba. Bir saniye. Evet. Şöyle. Şöyle iki tane patates var çünkü ince ince keseceğiz ya. Şöyle. Büyük olanları da böyle yapacağız. Bilmem Yaren'in aklına nereden geldi acaba? Geçen gerçi benim de aklıma gelmişti de. Şimdi daha iftar vaktine var, böyle suda bekleteceğiz. Hem nişastası gidecek hem de kararmayacak. Sonra havlu kağıtla böyle güzel bir şekilde kurulayacağız ve bol yağda kızartacağız. Ana! Ha gerçi o zamana biter. Kızartma <laughs> tencerem şeyde yıkanıyor. Bunu yapanlar illaki vardır ama bizim gibi epeydir yapmayanlar varsa böyle hatırlatmış olalım. Hani ne yapalım ne yapalım diye düşünüyor ya insan. Etli de güzel oluyor. Tavuklu da sevdik bunu. Evde hangisi varsa. Bizim et vardı ama böyle uzun uzun kesecek gibi değildi. Küp küp etimiz vardı, kuşbaşı. Yaren de tavuklu istedi zaten. Tavuklu yapalım. Şu uç mesela.
Kalın oldu. Bu ne kadar ince olursa o kadar güzel oluyor. Bunlar zaman aldığı için böyle iftardan önce hazırlamak iyi oluyor. İftara yakın yetiştiremem gibi geliyor bana. Patatesleri böyle ince ince kestim. İki tane büyük boy patatesti ve bayağı bir bol çıktı gördüğünüz gibi. İftara yakın böyle havlu kağıda güzel ilk süzgeci alacağım. Havlu kağıtla kurulayacağım. Hiç böyle şey kalmayacak tabii. Nişastası da kalmayacak. Islaklık da kalmayacak. Kızgın yağda kızartacağız. Sonra afiyetle yiyeceğiz bakalım. Şimdi yoğurdunu falan da ayarlayayım. Sosunu yapayım ben şimdiden. Normalde sosunda bunun e, domates falan var ama yarına bir sorayım. O salçalı daha çok seviyor. Aynı mantı sosu gibi yapacağım herhalde büyük bir ihtimalle. Öyle çorbamız hazır. Makinemiz çalışıyor. Müstesna bir tek e, yemek odası ve burası kaldı silmesi gereken. Bir taraftan o süpürüyor, bir taraftan böyle ben döküyorum gördüğünüz gibi. Şimdi ablam aradı, onunla konuştuk. Hemen buralar silindi ya. Sehpaları falan indireyim. Güzel tozunu alayım. Ondan sonra biraz dinlenir. Mutfağa gireriz Allah nasip ederse. Öyle arkadaşlar. Tavayı çıkardım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha kıssa iyiymiş de. Saat beş oldu. Bunu çok kısık ateşte pişireceğim. Daha zaman erken ama işte ben tez canlı olunca. Şimdi böyle güzel sulansın. Elime de gelmiş. Burada da tereyağlı, sıvı yağlı, salçalı sos yaptım. Çok az domates sosu da koydum. Bunlar hala zaten böyle suda. Şimdi tavuk suyunu salsın. Buna göre güzel kapak ayarlayacağım. İftara yakın bunu tekrar ısıtırız. Ama patates tam iftara yakın kızaracak ki sıcak olsun. Öyle arkadaşlar. Bütün işlemimiz bu yani. Kırmızı biber çıkarmıştım. Kırmızı biberden sarımsaklı salata yapacağım. Patlıcan yoğurtlayacağım. Bilmem yarın isterse belki çoban salatası da yaparız. Bu ara yiyoruz çünkü bayağı çoban salatası.
Küçük yere aldım ya, böyle birden mühürlemedi. Çamaşır bitmek üzere, bulaşık bitmek üzere. Onları da artık hallederiz. Havada göstereyim size. Benim hala mont burada. Mopu yıkadım, bezi yıkadım, koydum. Havamız da hala böyle. Yarın da hiç bakmadım. Acaba yarın da mı böyle? Size yapım aşamasını çekemedim. Patatesleri böyle havlu kağıda koydum. Gölgem geliyor. Güzel şu havlu kağıtla da sularını aldım. Kızarıyor. Burada patlıcan hemen yoğurtladım. Hemdineciğimle konuştuk uzun uzun da bu arada bu halılarımı da serdim. Diğerlerini işte yarın getireceğim herhalde. on dokuz sıfır altı Zonguldak. Daha kırk beş var yediye. Zamanım var ama bir panik oldum yetişmeyecek gibi. Böyle kızımla kendime bir sofra kurayım dedim. Evet, patates olsun arkadaşlar. Şu ışığı da şimdilik kapatalım, içerideyiz ya. Bunlar da böyle acayip şey geldi. Demek ki diğeri bayağı bir uzun ya. Küçük geldi gözüme. Camı da açtım. İnşallah çıtır çıtır olur, patatesin cinsine göre değişiyor da. Çorbamı tekrar altını açtım, ısıttım. Tavuklarımı ısıttım. Yoğurdum hazır. Öyle. Bir yirmi dakikaya kadar ezanımız okunur. Çıtır çıtır ve çok güzel oldu. Şimdi hemen ikincisinin yetişmesi için dua ediyorum. Son on dakika. Hadi bakalım. İnşallah yetişecek. Soframız hazır arkadaşlar. Şimdi ezanı bekliyoruz. Topun atılmasını bekliyoruz. Son bir dakika sanırım. Yetişmeyecek sandım ama yetiştim. Siz sadece şu annemlerin o taraflarda kalmış. Ya onun karşısı annemlerin de. Buradan gözükmüyor. Evet, Allah kabul etsin. Afiyet olsun herkese. Yaren bir şey düşürdü.
Yemekler yendi, mutfak toplandı, elde yıkanacaklar yıkandı. Yarencim yürüyüşe gitti. O esnada tabii ki fırın Berrak'a uğradı. Ne alayım anne dedi, ben ona bıraktım. Sonra dedi ki ekler alayım mı dedi. Ben iki tane anca yerim dedim. Hiç yeme daha iyi dedi. Kızım çok böyle iştahım yok bugün dedim. Yemeği bile az yiyebildim inanın yani. Ablamın da eltisi aradı, Ergül abla. Onunla konuştuk. Bugün demiştim ya Hemdin'i aradı diye. O da ablamın görümcesi arkadaşlar. Belki benim vloglarımdan bilenler vardır da. Şöyle yedi sekiz tane ekler almış Yarencim. Ben tabii şöyle iki tane koyacağım ama inanın iki tane bile yiyemeyeceğim galiba. Yaren diyor ki anne diyor tam diyor şey yapıyorlardı diyor. E, traliçe yapacaklarmış da karamelli mi frambuazlı mı olsun diye böyle herkese soruyorlarmış gelenlere. Yaren de karamel. Ay çaydanlık delirdi. Karamel sevdiği için karamel tercih etmiş. Öyle. Şimdi hemen çayları doldurayım. Kızımla beraber şöyle keyifli bir çay içelim. Sanki çay dibine gelmiş gibi görüyor musunuz? Bir arkadaşım porçöz dök demiş. O delikler açılır demiş. Bakacağız artık. Baksanıza. Hay Allah'ım yap. Neyse çok da sıkıntı değil. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Beni çay içerken, kahve içerken izliyorsanız hepinize de afiyet, şifa olsun inşallah.
Ya böyle işte arkadaşlar.
Arkada Yeşimli Günler'in sesi. Batman. Yaren'le böyle oturuyorduk yerde, yani oturduk, çay keyfi yapıyorduk. Ee, Hülya ablacığım, Eskişehir'e selamlar, sevgiler, öpüyorum seni. Az kızacaksın mı kızım? Ay bana bak Yaren. Kırmızı maske. Neyse, e, Hülya ablacığım işte bu sene gitmiş sanırım böyle doğu turuna. Senin sayende oraları gördük, tanıdık falan dedi. Van'ı çok şaşırdım dedi. Batman'a çok şaşırdım dedi. Gerçekten çok güzel oralar. E, şimdi sırayla hani saysam unuttuklarım olur. O yüzden ülkemizin her yeri cennet bence. Yaren de böyle Batman'ı özlediğini hissetti bu vlogu izlerken. Eski vloglara böyle Yeşimli Günler Batman diye mi yazdın? Bakıyoruz işte ana kız arkadaşlar. Burada da vedamı yapayım dedim. Baya böyle hafiften bir grip halim var. Bilmiyorum. Yaren'e inşallah geçirmem. Birazdan tekrar bir ilaç alacağım. Bu arada bugün ne unuttum biliyor musunuz? Ablama haber vermedim çünkü üzülecek. E, ya da bana kızacak bilmiyorum. altı ay önce bugün tiroidlerim için ablam randevu almıştı. Çünkü altı ayda bir çekiliyor benim tiroid ultrasonlarım. Nasıl bir kafa yoğunluğu, nasıl bir kafa yorgunluğu. Ne ablam unutur ne ben unuturum. Unutmuşuz.
Olsun. Unutmuşuz. Yani ne bileyim, vardır onda da bir hayır. Ama şöyle bugün boğazlarım da hafif şiş. Belki de çekilseydi e, böyle hani nasıl diyeyim, bir kere boğazım ağrırken çektirdiğimde e, nodüller sanki daha büyük çıkmıştı, bilmiyorum. Unuttum. Saat de şu an ona geliyor. Hala ablama haber vermedim. Yarın videomu izlediğinde öğrenecek. Ya da bilmiyorum, çok hani detaylı izlemezse fark etmez. Hiç hani unuttuk diye de haber vermedim. Üzülmesini istedim. Öyle arkadaşlarım, işte burada da vedamı yapayım. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar olsun. Yarın da hafta sonu, herkese çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Hepinizi seviyorum. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım var. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada kapanışı yapmadan Şengül Hanım, sanırım Ordu'da oturuyordunuz. Öyle hatırlıyorum. Buradan size selamlar, sevgiler yolluyorum. E, kendisi rahatsız, yani rahatsızlık geçirmiş ve böyle sanırım yıllık periyodik şeyleri var, e, kontrolleri. Umarım inşallah güzel haberler, hayırlı sonuçlar almanız nasip olsun diyorum. Sizleri seviyorum. Allah kısmet ederse pazartesi günü burada tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.